Yazımı nasıl geçiririm? Türkmen okul çocukları çöpleri karıştırıp dileniyor. Türkmen televizyonu düzenli olarak çocukların dinlenmesinin ideal resimlerini gösterir, havuzlarda yüzmek, modern zeminlerde oynamak, çeşitli konserlere ve yarışmalara katılmak. Ancak ülkede çok daha fazla olan yoksul ailelerin çocuklarının geri kalanı raporlara dahil edilmiyor. Bu fotoğraf Daşoğuz velayetinin kuzeyinde çekildi. Çöp tenekesini kazan çocuklar sıradan bir sokak sahnesidir. Yerel bir sakin, sabahın erken saatlerinden itibaren, okul çocukları pahaka, yani karpuz, kavun ve diğer sebze kabukları için avlanmaya başlıyor, diyor. Ancak daha önce çocuklar olağan ekonomi nedeniyle, pahaka topladıysa iyinin kaybolmaması için, şimdi kabuklar ve kabuklar, hayvancılığın yetersiz rasyonunda yem için somut bir ikame haline geliyor, kaynaklar Türkmen News'e ekliyor. Doğru, çocuk işinin bir parçası haline gelen plastik ve cam şişe arayışında olduğu gibi, çocukların üretimi genellikle küçüktür. Kırsal alanlarda neredeyse hiç kimse birini ya da diğerini atmaz, insanlar sebze kabuklarını ve karpuz kabuklarını kendi sığırlarına besler ve şişeleri kendilerine teslim eder. Daşoğuz öğrencilerinin tatillerde para kazanmalarının bir başka yolu da sadaka toplamaktır. Çeşitli, kutsal yerler, özellikle dilenciler arasında popülerdir. Örneğin, Kunyayörcinç'te üç yüz altmış bayram, efsaneye göre üç yüz altmış dürüst insanın gömüldüğü bir ortaçağ nekropolü. Hem çocuklar hem de dilenen yetişkinler, hacıların gözünde Allah'tan misafirlerin dualarını ve kurbanlarını kabul etmesini isteyerek duaları okumaya başlarlar. Hacılar, aksi takdirde duaların ve kurbanların etkili olmayacağına inanıldığından, karşılığında para vermekten kaçınamazlar. Bu arada Aşkabat'ın genç sakinleri trafik sıkışıklığında ve trafik ışıklarında sürücülerden sadaka istiyor. Ancak son zamanlarda bir oto yıkamanın yanındaki yüz çeşme alanındaki sözde, gece dükkanı popülerlik kazandı. Türkmen News'in kaynaklarına göre, bu mağaza Cumhurbaşkanı'nın yeğenlerinden birine ait, başkentteki mağazaların işleyişinde kısıtlamalar olmasına rağmen, günün her saati açık, seçkin ithal alkol ve sigara satıyor. Kaynak, yoksul insanlar kesinlikle oraya gitmiyorlar, bu yüzden sürücüler veya yolcuları, dilencileri görünce genellikle onlara beş ila on manat veriyor, dedi. Ayrıca, ruh hali iyi, bütün gece yürümek zorunda. Türkmenistan yoksulluk ve artan gıda fiyatları, daha fazla sakini çöp kutularına bakmaya zorluyor. Meri velayattaki kaynaklar, Nisan iki bin yirmi birde çocukların ve yetişkinlerin çöp tenekelerini kazdığını bildirdi. Şema hala aynı, çöpte iade edilebilecek şişeler ve kuraklık koşullarında ve yüksek yem maliyetinde hayvan beslemek için kullanılabilecek sebze kabukları bulunur.
Şu anda, Türkmenistan'daki çoğu ailenin gıda için fonu yok. İnsanlar ticari mağazalardan yiyecek satın alamazlar ve devlet mağazalarından aylık olarak sabit fiyatlarla satılan sınırlı sayıda ürüne güvenmek zorunda kalırlar. Ancak, bu rasyonun büyüklüğü, tüm ailenin bir ay boyunca gerçekten yemesi için çok küçüktür. Örneğin, Haziran iki bin yirmi birdeki Balkan velayatında, tayın şunları içeriyordu: bir kilo patates, bir tavuk budu, beş yüz gram şeker, bir şişe pamuk yağı ve üç şişe su. Aile bütçesi için erken bakım, Türkmen çocuklar için normdur. Geçen yıl Türkmen News, ağır arabaları cüzi bir ücret karşılığında çarşıya taşıyan erkek çocukları konu alan bir film yayınladı. Çocuklar da ticaret yaparak kazanıyorlar.
Kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayınız.